Hepinize selam dostlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte Horror Show'un bölüm 1'ine hoş geldiniz arkadaşlar. Ben bu oyunu inceleme olarak çekmiştim ve şimdi de ise arkadaşlar nasıl olarak çekeceğim? Bölüm olarak pardon. Yani bir şey diyecektim. Neyse şimdi manyak olarak oynayacağız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım. Havalar da bugün çok sıcak bu arada ya. Yani atletle oturuyorum şu anda arkadaşlar. Mavi bir atletim var. Çok seviyorum ben de. Bakalım kurbanlarımızı öldürebilecek miyiz? Levyemi kim temizleyecek? Bak çok doğru söylüyor Garik. Evet. Ben şu kamerayı birazcık yukarı çeksem daha iyi olacak sanki. Aynen. Çünkü ses var bir yerlerde. Neredesiniz? Neredesiniz? Aa, sen burada mısın? Aa. Aa. Ben ne yapıyorsun? Senin ağzına sıçayım ben. Ama sen benden öyle kurtulamazsın. Ha bu arada arkadaşlar bu yeşil şeyler ne diye soracaksanız bu yeşiller yani yeşil şeyler mesela takip ettiğiniz zaman kurbanınızı daha hızlı yakalayabiliyorsunuz. Zaten bu mal da kaçamayacak. Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Ne? Oğlum bu ne lan? Çok hızlı kazandık. Berbat oynuyorsunuz. Neredesin bakalım minik kaşar? Aa, sen bu kafesinden mi çıktın? Aa, gel bakalım buraya. <laughs> Benden öyle kolay kurtulamazsınız. Neredesin senin minik şerefsiz köpek? Aa! Öldü. <laughs> Diğer arkadaşınız nerede? Sizi o kurtaramayacak biliyorsunuz değil mi?
Aha. Ses aldım, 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 ses aldım. Hayır, ıskaladık. Ses aldım, ses aldım, ses aldım. Hadi, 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 hadi. Tamam, ilk önce sen, ilk önce sen, ilk önce sen. Bam. Geleceğim ona, geleceğim. Hadi takip et, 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 takip et. Hadi yakala. Aha, bir tane, bir tane de sana ve oyunu bitiriyoruz. Bu kadar basit. Eforsuz. 3 dakikada oyun bitti lan. Amına koyayım ya, PC'leri koysak sizden daha iyi oynarlar. Ödüllerimiz gelmiş, bakalım hemen ödüllerimizi alalım. Hesap seviyesi yükseldi 4. Hayır, size puan vermeyeceğim şu anda. Evet, şimdi katil oynadık, o zaman bir tane daha katil oynayalım. <laughs> Evet, oyuncu bulunamıyor hala. Şu anda oyuncu bekliyorum ama bulunamıyor. Ha, bir kişi geldi. Navarro diye birisi. Hadi ama ya. Hadi birazcık. Heh. Uhu. Hadi bir kişi daha, hadi bir kişi daha, bir kişi daha, bir kişi daha. Lütfen. Bak lütfen, lütfen diyorum, lütfen. Bir kişi daha gelse oyun başlayacak. Ben birazcık mikrofonumu... Bak bir kişi daha lütfen, hadi. Beyinlerine patlat. Tabii ki de patlatacağım. Ohoho, sesler almaya başladım. Abi benim karakter nasıl bir şey böyle ya? Neyse. Biz kaldığımız yerden devam edelim. Aha! Sesler duyuyorum sizden minik şerefsizler. Aha. Gördüm yeşili de. Bom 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 bom. Oo, bunu tahmin etmedim ama. Ben seni yakalarım. Sen zaten bir de yavaş koşuyorsun üstüne. Gel bakalım buraya. Benden kaçamazsın. Oo, bir şeyler yapıyormuşsun kardeşim.
Kardeşim sen yukarılarda ne yapıyorsun öyle? Kaçmaya mı çalışıyorsun sen? Sen kaçmaya mı çalışıyorsun sen? Gel bakalım. <laughs> Garin gülüşü efsane yalnız ha. Hepinizi yok ediyorum. Çok kolay eriyorsunuz. Aha kan. Geber. Aha. Burada bir tane ses duydum. Aha minik şerefsiz. Aha. Sen kaçıyorsun he? Şunu yapacağım ha. Bak kaçtı şu anda. Hop sen nereye canım benim? Ne? Aa kadın yok oldu. Buralardan ses duydum çocuklar. Neredesin? Gel buraya, ağzına sıçtım. Onun gerçi çelik yeleği var doğru yani bir şey olmaz ama sen bu arada mallık yaptın. Gel. Oğlum illa ki yavaşlamayacağım he. Ben seni yakalamayacağım mı yani? Yani. Sen şu anda gerizekalılık yaptın. Aa burada bir tane ıkınma sesleri duyuyorum. Ne oluyor sana? Bu oluyor sana. Evet. iki tane gerizekalı kaldı. Neredesiniz? Aa sen yeni mi çıktın hücrenden? Gel seni tekrardan yollayayım o zaman. Gel buraya. Seni tekrardan hücrene yollayacağım. Kaçma. Diğerini ama hiç yaralayamadım, fark ettiniz mi? Diğeri nerede hiç bilmiyorum. Bak kapı 4 olmuş zaten. Yani onun kaçma şansı var aynen. Neredesin sen? Ben seni hiç göremiyorum ama şu anda. Bir gel seni öldüreyim. Aha. Tamam sen aşağıdasın. Bak ben seni şu anda görmüyorum. Tamam böyle ıkınıyorum. Oğlum amca sen ölmedin mi lan? Ben sana kaç kere vurdum. Amca geber. Ay geber amca. Bam. Amca gebermedi hala. Of garip vücuda bak be. 360 atarım. Abi ben bu kız hile olabilir mi? Ben bunun hiç ıkınma sesini ya da korkma sesini duyamıyorum. Yoksa... Aha duydum, bir şeyler duydum. Vallahi duydum. Geliyorum oraya. Allah çarpsın duydum. Gel buraya gel. Hayır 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 hayır. Gel.
He, sen zannediyorsun ben duymuyorum he? Yalnız ama bu bota kaçmak isteyecek, ben o yüzden temkinli oynamam gerekiyor, yoksa yani ya bu salak yaşlı kaçamaz. Belli olmaz ama kaçamaz. Şimdi zaten ıkınma sesini duydum. Amcacım. Nerede? Ha, tam buradasın. 2 dakika sen böyle, ben şu kıza ulaşmam gerekiyor. Bota gitmem lazım acilen. Sen geber bir. Hadi bir kişi kaldı. Lütfen kaçma. Lütfen kaçma. Lütfen kaçma. Koş koş koş. Bota koş koş. Bota koş. Lütfen kaçma. Lütfen kaçma. Öldürmem lazım. 4 tane kill rekorumu sağlamam lazım. Hadi gel buraya. Buraya gelirsen ölürsün yalnız ha, biliyorsun değil mi? Oo, araba yapıyorsun ha paşam. Lan çık. Acaba neredesin? Acaba neredesin? Abi neredesin harbi ya? Bak canım sıkıldı artık. Aha. Hayır. Koş. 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 Ananı. Neyse kız, en azından helal olsun. Neyse arkadaşlar, şimdi izlediğiniz için teşekkür ederim videoyu. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay, sizleri seviyorum.